Mart ayında yapılacak yerel seçimler öncesinde çalışmalarına başlayan AK Parti'de belediye başkanlıkları için henüz istifalar ve aday adayı başvuruları başlamadı. Birçok söyleminde yerel seçimlerde il ve ilçe başkanlarının belediye başkan aday adayı olmak için acele etmemesi gerektiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ihtiyaç hasıl olursa istifa etmelerini istediği il başkanlarının kendisine sormadan istifa etmemesini istemişti. Erdoğan'ın bu talimatlarıyla AK Parti'de henüz aday adaylığı başvuruları için süreç başlamadı. Ancak anketler ve kamuoyu yoklamalarının devam ettiği biliniyor. İllerde yapılan anketlerin de genel merkeze ulaştığı ve aday belirleme sürecinin genel merkezde başladığı da bilinirken son günlerde artık mevcut belediye başkanları ya da il başkanlarını ilgilendiren kararların da alınmaya başladığı konuşuluyor. AK Parti'de seçim çalışmaları bu yolda ilerlerken bugün alınan bir duyum siyasetin önümüzdeki günlerde ısınacağı sinyalini verdi. İddiaya göre AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin acil koduyla Ankara'ya genel merkeze çağrıldı. Bu iddia kulisleri hareketlendirirken Keskin'in istifa süreciyle ilgili çağrıldığı, ya istifa etmesinin isteneceği ya da genel merkezin tasarrufundaki başka bir aday için görüşme yapılacağı öne sürüldü.